Merhaba arkadaşlar. Sabah saatlerinde Limak Doğu Anadolu Çimento'nun halka arz sonuçlarını sizlerle paylaşmıştık. Gayet güzel bir dağıtım olmuş bence. Yani beş yüz altı yüz lira en azından küçük yatırımcıya biraz para kazandırır. Sıfır maliyetli bizim de Ekos Teknoloji'ye eklememizi sağlayabilir. Şöyle bir Pasifik Donanım Yazılım'da beşinci tavana gittiğimizi görüyoruz. Bor Şeker'de de güzel performansla yine üçüncü tavana gittiğini görüyoruz. Açılış itibariyle arkadaşlar halka arz analiz profili bizlerle paylaşmış listemizi yine. Bugün Patek beşinci tavanda altmış beş bin lot satış olmuş. Şu an tavanda kırk milyon lot alış emri var. Gayet güzel. Öyle kolay kolay beşinci günden tavan bozacağını sanmıyorum. Bazı arkadaşlar yorumlarda yazmışlar. Bugün satalım mı diye. O size kalmış ama beşinci tavanın ben bozulacağını pek sanmıyorum. yüzde yüz kırk dokuz oranında tavandaki payın toplam pay oranı ve şu, bugün itibariyle yüzde sıfır nokta yirmi dört el değiştirme oranı var. Toplamda beş günde yüzde bir nokta on yedi el değiştirme oranı var arkadaşlar. Güzel, kötü değil. Devamı gelecektir diye düşünüyorum ve Bor Şeker'de de bugün üçüncü tavan sabah açılış itibariyle üç yüz on iki bin lot satılmış. Bakın biraz daha sanki fazla gibi geldi bana. Ama o da kolay kolay tavan bozacağını sanmıyorum. Şu an tavanda on bir milyon lot alış emri var. İyi, güzel arkadaşlar. O eski halka arzların tadı geri geldi gibi düşünüyorum ben. Yani kolay kolay tavanlar öyle beş altıncı tavanda bozulacak gibi görünmüyor. Böyle popüler bir halka arz gelirse bence güzel para kazandırır. Bugün yüzde sıfır nokta kırk beş oranında el değiştirme oranı var. Toplamda üç günde yüzde sıfır nokta doksan üç oranında el değiştirme oranı var arkadaşlar. Umuyoruz bu performans bu şekilde devam eder. Biz de sizlerle bugün akşam paylaşacağımız kapanış verilerinde yine tavan olduk, yine tavan bozmadık deriz arkadaşlar. Bakalım Limak Doğu Anadolu Çimento'nun da işleme başlama tarihi açıklanacak. Yine tavan tablosunu sizlerle paylaşırız. Ayrıca yeni gelecek halka arzlarımız da bu hafta hangi gün tavan talep toplanacak onları da paylaşırız. Umarız güzel bir hafta olur arkadaşlar. Biz buradayız. Görüşürüz tekrar.